Değişik bir şey içireceğiz.
Anne çok korkuyorum içmekten.
Neden?
Bana çok kötü bir şeyler olabilir.
Bilmiyorum ha, gel bakalım bir. Neye benziyor bu?
Şu an ee, lollipop.
Bu neymiş lan? Gel.
Lollipop suya benziyor.
Otur bakalım bir.
No, kola.
Kola mı?
He.
İç o zaman.
Bilme, bilemedim adını ben bilmiyorum.
Gel bakalım bir. Abiye de içeririz. Bir tadına bakacağız.
Aa, dur. Bunun adını Yusuf biliyor.
Kim biliyor? Otur buraya umman.
Yusuf.
Otur.
Yusuf biliyor. Bana sakın içirme.
Dur bakayım bir. Gel.
Bunun adını Yusuf biliyordu. Enerji içecek gibi bir şey işte. Yusuf biliyordu. Lollipop suyu muydu adı neydi?
Aç bir şunu.
Hayır, bana içirmeyin. Kötü şeyler olabilir bana.
Koy şu elindekini.
Bana içirmeyin bundan.
Abiye de içireceğim. Abisi bardağı al gel.
Yok canım.
Şey bu cam suyu.
Cam suyu mu?
Antifrizli.
Ama bana kötü bir şeyler olabilir.
O zaman önce abi içsin.
Ne bu baba?
Antifrizli cam suyu oğlum.
Bunun, bunun adını Yusuf biliyordu.
Hadi bir denem bakalım.
İçilecek. Baba antifriz içilmez ki.
Hı.
İçilmez.
Aha. An. Sıra sende Ramazan iç. İçilir mi ki?
Kötü tadı mı var?
Baba antifriz içilir mi?
Hı. İçer gibi yaptı, içmedi belki de. Ram umman bir de sen dene.
Koklayayım. Güzel kok.
Hı.
Doldu. Kola kokusu geliyor bana bundan. Kola değil ama adı.
İç bakayım Ramazan.
Baba antifriz içilmez.
Hı.
Baba antifriz içilmez ki.
İç bakayım önce sen sonra mı?
Ben içmeyeceğim. Korkuyorum.
İç.
Bana çok kötü bir şeyler olur.
Yavaş iç.
Aman iç iç mükemmel tadı var.
Tamam. Hmm.
Hı.
Evet. Ya gebelsek, gebelelim mi baba?
Umman.
Yok yok aman ben bir tane antifriz içtiydim, bu antifriz değil.
Tabii.
Ben bir kere içtim antifrizi.
Yalanın batsın bir kere.
Ne ya baba içirdiydin ya benim.
Yine.
Araba, arabanın antifrizini şey yaparken şu boruyu üfle bakayım dediydin.
Ha.
Antifriz borusu mu?
Ha. <laughs> Üfle dedim de içine çek dedim. Doğru biliyorum, o kadar zeka zeki.
Yo içime çekmedim.
Evet.
E, üflediydim ama e, ya, dilime de değdi o yüzden.
Löp löp.
Sevdin mi Umman?
Sevdim.
Bir de ben içeyim, merak ettim ya. Hmm, güzelmiş.
Güzel mi?
Yeter.
Ama bu vitaminli değil.
Tabii ki değil lan. Şişedeki bir şey vitaminli olmaz.
Hı hı.